Arkadaşlar merhaba, ben Hasan. Bugün Süper Cadı etkinliği geldi ve benim aklımda birkaç tane deste var sizlerle paylaşmak istediğim. İlk destemiz bu mücadelede en çok iş yapacağını düşündüğüm Golem destesi. Süper Cadı'yla mantıken çok uyumlu olması lazım ve Süper Cadı'nın canı çok fazla. Yıldırıma bile ölmüyor. O yüzden desteme zaten yıldırım koymadım. Çok bir işe yaramayacaktı. Onun yerine Altın Şövalye'nin daha çok iş yapacağını düşünüyorum. Özelliğiyle Süper Cadı'dan çıkan iskeletleri öldürüyor. Öfkeyi neden desteğe aldım diye soracak olursanız, öfkeli süper cadı aşırı hızlı çıkartıyor yarasa ve iskeletleri. O yüzden kesinlikle öneririm. Destenize alın öfkeyi. Bu arada rakip geliyor. Dikkatli olalım. Toplayıcıyı çevirmek istiyorum. Roketi varmış. Mantıklı bir hamle ama bizim toplayıcımız olduğundan haberi yok. Şöyle bir ejderle tutalım onları. Şimdi roketi yeni çıkarttığına göre toplayıcıyı rahatlıkla dikebiliriz. Arkadan süper cadı geldi. Birazcık elimiz kötü. Çevirmemiz gerekecek. Elektro ruhu da böyle durumlar için aldım. Süper cadıya karşı çok etkili. Güzelce tuttuk. Ama özelliği dolduğunun dikkatli olalım. Süper cadı o iskeletlerin hepsini domuza çevirecektir. Aa, <laughs> gitti domuza odaklandı. Yok artık. <laughs> Kuleyle aynı anda iskelete vurdukları için hiçbir tane domuz çıkaramadı. Sadece bir tane başta çıkardı. Resmen dolandırıldık. Şu an Süper Cadı'ya çok darıldım gerçekten. Öfkeli Süper Cadı Valkür'ü bile öldürebiliyor. İkinci toplayıcımızı da diktik. Hasarda bayağı gerideyiz ama iyi bir hatamıza bakar. Evet, şu an iksir yok ve bizim iksirimiz ondu. Ve toplayıcıdan da iki iksir gelecek. Bu atakta üç taç bile çekebiliriz. Önce bir altın şövalye. Bu arada iki iksire de giriyoruz. Şimdi öfkeli süper cadıyı izleyin. Çıldıracak resmen. Ejder. Öfkeyi de basalım. Çok güzel. Evet, ordu oluşturdu. Roketi geldi ama bizim bir süper cadımız daha döndü. Atağa devam ediyoruz. Çok güzel. İksir yok. Bir öfke daha. Ve evet. <laughs> Öfkeli süper cadıyı görüyorsunuz. Maçı kazandık üç taşla. Başta bir talihsizlik yaşadık ve kulemizin canı altı yüze kadar düştü. Ama daha sonra iksiri çok iyi yönetip rakibi üç taç çektik.
Evet, ikinci destemiz tabii ki İksir Golemi. Süper Cadı, İksir Golemi ve Öfke birleşince kolsuzluğun nirvanasına ulaşacağımızı düşündüm. O yüzden güzel bir deste olduğunu düşünüyorum. Şöyle ruhla başladım. Rakip başlamıyor ama ben oynamak istiyorum. Arkadan Süper Cadı geldi. Ben de Süper Cadı atmak istemiyorum çünkü ortalık savaş alanına dönüyor. Ee, ikisi de birbirinin yarasalarını ve iskeletlerini domuza çeviriyor. Sonra bir türlü geçemiyorlar. Onu sola doğru çekelim, özellik kullanabilir. Güzel temizledik. Dondurma mı? İlginç bir deste. Bu arada soldaki iksir goleminden rakip çok fazla iksir kazanacak. O yüzden zorlanabiliriz. Büyülü okçu. Büyülü okçuya karşı birazcık çaresiz. Atıcısı da varmış. Zor bir maç olacak çünkü kartları bizim kartlarımıza anti. Solda birazcık hasar aldık ama sıkıntı yok. Hasar da eşit gibiyiz. Evet, şimdi o büyük han geldi. Arkadan süper cadı, köprüye iksir golemi, sonra da öfke basacağım. Bakalım ne olacak. Tamamdır. İksir golemi, büyülü okçu geldi. Ejder atabiliriz aslında. Şöyle bir ejder. Bir de öfke. Çok iyi. Ve <laughs> kuleyi alamadık. on dokuz canı kaldı. Güzel. Onlar geliyor. Şöyle bir kasırgayla ana kulemizi aktive edelim. Arkaya da bir şifacı. Temiz savunduk. Böyle durumlarda panik yapmamak çok önemli. Eğer o binciyi önüne bir kart atarak savunmaya çalışsaydık o arkadaki büyülü okçu ve atıcı hem hayatta kalırlardı hem de binci kuleye ulaşırdı. Bayağı bir hasar yerdik, hatta kuleyi bile kaybedebilirdik. O yüzden sakin olmak çok önemli. Bu arada bir atak daha yapalım. Evet, domuz kuleyi aldı. Güzel. İkinci bir atak şansımız olur mu? Şu an iksirin dolmasını bekliyorum. İksir golem elimizde. İksir golemi, süper cadı, bir de öfke. Zaman yetecek mi? Ama yine dondurdu. Maalesef üç taç çekemeyeceğiz gibi. Olsun, yine kazandık. Taktiği gösterdim. Güzeldi bence, zevkli bir maçtı. Deste de güzel. Bu desteği de deneyebilirsiniz.
Üçüncü destemiz dev mezarlık. Kolsuzluk demişken kolsuzluktan devam edelim. Başlar başlamaz dev mezarlık yapayım mı? Neyse, şaka bir yana, başlar başlamaz dev mezarlık girmek bazen çok riskli olabiliyor. O yüzden arkadan başladım. Rakip de geliyor. Oraya iskelet ordusu atmak istemiyorum. O süper cadı hepsini domuzlara çevirir, başımız belaya girer. Oraya sadece bir ok kullanacağım. Sağdan atamıza devam edelim. İksiri az rakibin. Bir de iskelet kral özellikle de olsun. Özellikle oldu. Çok iyi. Kule alabilecek miyiz? Süper cadı çok iyi ya. dört tane yarası çıkarıyor. Bir de gece cadısı iki tane çıkarıyor. Süper cadı dört tane çıkarıyor. Yani çok daha güçlü. Ve Alev topu Tomruğa da ölmüyor. Bu arada şöyle bir dev mezarlık deneyelim. Rakip saldı mı? Salmamış ama son iksiriyle Pekka attı. Şu an yapacak çok bir şey yok. Evet, yüz tane iskelet gidiyor. Ve üç tacı aldık. Gerçekten çok kolay bir maçtı. Ama başlangıçta iksiri çok iyi yönettiğimizi göz ardı etmemek gerekiyor. Evet, dördüncü destemiz klasik bir şey olsun istedim. Normal iki nokta altı destesinde silahşör yerine süper cadı var. İş yapacağını düşünüyorum. Sonuçta alev topu Tomruğa falan ölmüyor. Arkadan süper cadı geldi. Size göstermek için ben de arkadan süper cadı atacağım. Ortalık bir savaş alanına dönsün. Bir de top. Çok güzel. Tertemiz savunduk. Ama bizim iskeletler domuza dönüyor. Neyse ki dondurma attı. İskeletlerin hepsi öldü. Güzel. Şöyle bir buz ruhu. Ve evet, gördüğünüz gibi buz ruhu da çok güzel iş yapıyor süper cadıya karşı. Tek atamıyor süper cadı. Normalde binci atarım ama merak ettiğim için iki tane süper cadıyı yan yana atacağım. Barbar Vali'yi şöyle koruyalım. Evet, hala hayatta. Oraya çok fazla iksir harcayacak. Soldan bir atak yapalım. Evet, şu an iksir yok. Soldan binci gidiyor. Sağdan da süper cadı vuruyor. Ve evet, rakibi çok güzel çaresiz bıraktık. Sağ tarafı indirdik. Sol tarafı da bayağı bir hasar verdik. Süper cadı hala ölmedi. İnanılmaz bir kart gerçekten.
Bir tomruk döndürelim. İksirimiz boşa gitmesin. Bunu da terse çekelim. Defansif X yayı mı? İlginç bir seçim. Zaten geride çünkü. Bir de kulenin yanına attı. Direkt alev topu atabiliriz. <laughs> Alev topumuzu çıkardık diye barbar attı. Onları bir dans ettirelim. Yine tersi çekiyorum. Burada artık yapacak çok bir şey kalmadı. Kulelerin canı çok az. Bizim de destemiz iyi. İlginç bir atak. Yine dondurdu. Şöyle bir halledelim. Güzel. Bir de koruyacağım onu. Tamamdır. Evet, güzel savunduk. Çok hasar almadık. Son yirmi saniye. Bir süper cadı daha atacağım. Yine iki süper cadı gidiyor. Bir de binici. Kuleyi almaya zamanımız yetecek mi? Ve ikinci kuleyi de aldık. Videoya güzel bir son oldu. Destelerin maalesef linklerini paylaşamıyorum. Link paylaşma özelliği yok Süper Cadı'dan dolayı. Ama ben maç öncesinde desteği üç saniyeliğine gösterdim. Orada durdurup desteleri kopyalayabilirsiniz. Böylelikle videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.